Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Ankara Elmadağ'da geçtiğimiz yıl yapıp teslim ettiğimiz ızgaralı sistem besi ahırı. Evet, üzerinden epey zaman geçti. Yeniden kontrol için geldik. Sistem nasıl çalışıyor? Herhangi bir deformasyon var mı? Problem var mı? Bunları yerinde görmek için geldim. Elhamdülillah hiçbir problem yok. Hiçbir deformasyon yok. Müşterimiz memnun. Hayvanların gelişmeleri gayet güzel. Tertemiz, pırıl pırıl. Sadece bir tane personeli var. O da yemleri veriyor. Hayvanların sağlıkları yerinde. Keyfi yerinde. Yemlerini yemişler, yatıyorlar. Aslında yem saatine denk getirsek çok daha güzel bir görüntü alabilirdik. Birinci sınıf bir işletme oldu. Sorunsuz, problemsiz. Elektrikli yem karma vagonu ile yemleri dağıtılıyor. Ortadaki yol raylı sistem yem vagonu için tasarlanmış bir yol. Hayvanlar gayet güzel, sağlık yerinde. Neşeleri, keyifleri yerinde. Suluklarımız gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor, sorunsuz.
Şurası da yem deposu biliyorsunuz. Hemen ahırın kenarında yem deposu var. Burada yemler, yoncalar istif halinde duruyor. Depo ile ahır yan yana. Dolayısıyla traktör dışarıya çıkmadan, tekeri çamur olmadan işletme içerisinde çalışmış oluyor. Malzemeler depo içerisinde. Sıyırıcı sistemler ve gübre yönetim sistemlerinde herhangi bir problem yok. Bazı arkadaşlar merak ediyordu. Eşref abi uzun zamandır oradan video çekmiyorsun, göndermiyorsun. Acaba ne durumda çiftlik, herhangi bir sorun var mı diye soruyorlardı. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sağlık problemi de yok. Maşallah. Öksüren tıksıran da yok. Hayvanların sağlıkları yerinde, kilo almaları yerinde. İşletme sahibi daha önce hayvancılık yapmayan birisi olduğu için ilk etapta ahırın tamamını doldurmak istemedik. Bir de istediğimiz kalitede hayvan bulmakta zorlanıyoruz. Birinci sınıf hayvan bulduğumuz zaman ancak buraya hayvan gönderiyorum. Piyasada birinci sınıf hayvan bulmak neredeyse zor. Şöyle güzel danaları bulamıyoruz maalesef. Şu hayvanları da buraya koyduğumuzda şu küçükleri 100 kilo, 150 kilo civarındaydı hayvanlar. Gençti. Yine de gayet güzel olmuşlar, sorunsuz.
Kıvırcık simental diyorlar ya. Meraklıları var bunların. Kıvırcıklar. Ne haber? İyi misiniz? Arkadaşlar, yaptığımız işten gurur duyuyoruz. Eskiden böyle <coughs> profesyonel işletmeleri Avrupa'da gördüğümüz zaman ya adamlar ne güzel yapmışlar. Hiç kimse gübreyle oynamıyor. Ne güzel. İşçilik kolay, yönetmek kolay. Böyle imreser bakardık bundan 10 yıl önce. Şimdi biz onlardan daha iyisini yapıyoruz diyebilirim yani. Gerek bina kalitesi. Şimdi bazı arkadaşlar diyor abi çok pahalıya mal olmaz mı? Böyle yapmışsın ama her taraf beton falan diyen arkadaşlar olabiliyor. Onlara şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada bir hayvan için tasarlanmış yaşam alanı 3,5 metrekare. Yani biz 3,5 metrekarede bir hayvan barındırıyoruz ve hayvanlar gayet sağlıklı. Canlı ağırlık kazanımları, kilo alımları da gayet başarılı bu hayvanların. Aynı şekilde açık sistemde hayvan bakmak için hayvan başı 7 metrekare ile 10 metrekare arası alana ihtiyaç var. Yani bu kapattığımız alanın iki katı daha kapalı alana ihtiyaç var. Dolayısıyla sistemleri birbiriyle kıyaslarken şöyle düşünmek lazım. Hayvan başı maliyet ne oluyor? Hayvan başı maliyete baktığınız zaman bu sistemin diğer sistemden daha cazip olduğunu siz de göreceksiniz. Önemli olan şu kapalı alan içerisinde kaç tane hayvana bakabiliyorum. Görüyorsunuz ızgaralarımız, aşı yollarımız yani mükemmel. Herhangi bir yamulma, kırılma, sarkma yok. Bir deformasyon yok arkadaşlar. Bu çok önemli işletmeler için. Adam işletmeyi yapıyor, daha bitiriyor. Ondan sonra kaynakçıyla arkadaş oluyor. Kaynakçı her gün gelip gelip gidiyor. Orası kırıldı, burası kırıldı. Hayvanlar şurayı açmışlar. Kapıyı açmışlar, pencereyi kırmışlar. Efendim demiri yanmışlar. Ne var oğlum? Ne istiyorsun? Hı. Hı. Burada böyle bir macera yok. Bu işletmeyi kurup teslim ettiğimiz andan itibaren bize yansımış herhangi bir arıza, problem yok. Zaten biz de bunu taahhüt ediyoruz müşterilerimize. Biz işletmeyi size teslim edeceğiz. Ondan sonra bir problem yaşamayacaksınız diyoruz. Taahhüdümüzün de arkasındayız. Hayvanların sağlığını, işletmenin sağlamlığını, dayanıklılığını siz de görün diye bu videoları çekiyorum. Her geçen gün daha iyisini, daha güzelini, daha ekonomik olanını yapmaya çalışıyoruz.
Diyelim ki bu ahırda 500 tane hayvan olsa, 500 tane hayvana da yine bir kişi, iki kişiyle çok rahatlıkla bakabilirsiniz. Çünkü her şey otomasyon. Başka ahırlarda 500 tane hayvana bakacağım dediğin zaman en az 5 tane 10 tane elemana ihtiyaç var. Yani 6 tane 5 tane eleman kar etmiş olsanız bugünün maliyetleriyle her bir elemanın sigortası, tazminatı, maaşı, şusu busu derken yeni fiyatlarla 12 bin lirayı bulur. Yani ayda 60-70 bin lira işçilikten kazanırsınız zaten. Bu da yılda nereden baksanız 800 bin lira yapar. Bunlar az bir rakam değil. Bu para cebinizde kalsa artı bir kazanç olarak döner size. Daha performansı, efendim hayvanın sağlığı, refahı, hayvanın kilo alması, tartmanın, ölçmenin kolaylığı, yem dağıtmanın kolaylığı, indirme bindirme, aşı, enjeksiyon, veteriner hizmetleri, bütün bunları yaparkenki kolaylıkları hesap ettiğiniz zaman ciddi bir avantajın olduğunu anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, Ankara Elmadağ'dan hepinize saygılar, selamlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.